Dünya genelinde sel ve taşkın afetlerinin nedenleri nelerdir? Bu afetlerin azaltılmalarını, etkilerini azaltılmak için alınacak üç önlem öneriniz demiş. Baktığımız zaman sel ve taşkının nedenleri arasında en önemlisi şiddetli yağışlardır. Yine bunun yanında dere yataklarının taşması, yine yetersiz drenaj sistemi, ormansızlaşma örnek verilebilir. Alınabilecek önlemlerden üç tane istemiş. Dere yataklarının düzenlenmesi, düzenlenmesi diyelim. İkinci olarak drenaj sistemlerinin kurulması, yani tahliye sistemleri, suyun tahliyesi için. Ağaçlandırma çalışmaları, öneriler arasında yer alabilir. Aşağıdaki Türkiye heyelan riski haritasına göre Türkiye'de heyelan riski yüksek olan bölgeler hangileridir? Bu bölgelerde heyelan oluşumunun temel nedenlerini açıklayınız ve heyelan riski bulunan bölgelerde can ve mal kayıplarını azaltmak için alınacak e, iki örnek yazınız demiş. Heyelan riskini olan bölgeler hangileridir demiş. Baktığımız zaman heyelan riskinin en yoğun olduğu bölgelerin Doğu Karadeniz bölümü olduğunu görüyoruz. Hadi Karadeniz bölümü diyelim. Özellikle nereler arkadaşlar? Riskin yüksek olduğu yerler Trabzon, Rize, Artvin, Kastamonu bölümü diyebiliriz. Ee, neden dersek, neden buralarda temel nedenini açıklayınız demişti. Yoğun yağış diyelim. Yoğun yağış, yağışın fazla olması, arazinin eğimli olması, yine yumuşak toprak yapısı, killi arazi yüksek, yine yanlış arazi kullanımını da ekleyelim. Baktığımız zaman önlemler olarak neler ekleyebiliriz? Ağaçlandırma çalışmaları, özellikle eğimli alanlarda.
Başka ne yapabiliriz? Yerleşme ve yapılaşmanın sınırlandırılması diyelim. Tabii heyelan riskinin olduğu yerlerde.